Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepinize. Evet, ikizler burçları için kapattım falımı. Umarım iyisinizdir sevgili ikizler. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. Yorumlayalım falınızı. Boğazla ilgili probleminiz var mı? Siz ya da ailenizden birinin sanki boğazla ilgili bir problemi var. İşte bir boğaz ağrısı olabilir. Bazılarınızda belki tiroid problemi olabilir. Böyle bir durumunuz olacak. Alacağınız iki ayrı yerden güzel haberler var. Bunlardan biri daha çabuk size ulaşacak. Diğeri ondan sonra gelecek olan bir haber ve ikisi de sizi mutlu edecek. Yani güzel iki haber alacaksınız. Göz aydın alıyorsunuz. Beklediğiniz bir haber varsa belki bunlarla ilgili bir sonuç geliyor. Hayatınızda bir takım boşluklar hissediyor gibisiniz. Bazen böyle ne bileyim yani karamsarlığa kapılıyorsunuz, kendinizi boşlukta hissediyorsunuz gibi. Ne kadar çevreniz olsa da böyle kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. Bu arada bazılarınız için askıda kalan bir konu var. İlişkisinde <clears throat> netleşememe durumu var. Bazılarınız için geçerli. Sanki böyle bir iyi gidiyor, bir kötü gidiyor. Yani bir türlü netleşemeyen bir ilişki varmış gibi. Burada kararsız, biraz da kendi sorunları olan birisi var. Bu siz veya karşınızdaki kişi olabilir. Yani burada iki kişiden bir tanesi kararsızlığı var, bir takım ailevi sorunları varmış gibi duruyor. Gerçekten hayatınızda kimse yoksa bu şekilde olan arkadaşlar için söylüyorum. Resmen böyle bir anda aşık olacaksınız. Yani bir anda böyle birini görüp hani karşılıklı iki tarafta bunu söyleyecek. İşte benim evleneceğim kadın, benim evleneceğim adam diyeceğiniz bir durum var. Kalben o kadar mutlu oluyorsunuz ki bu hayatında kimse olan olmayanlar için söylüyorum. Bazılarınız için şu da olabilir burada. İşte birbirini seven iki kişi varsa aranızda ikizler burcundan kadını ya da erkeği, yani bu bağ bitmiyor. Yani aranızdaki bağ daha da kuvvetlenecek. Belki bunu evliliğe taşıyacaksınız. Böyle bir durum var. Yani farklı ilişkiler var burada. Bir tarafta harika bir sevgi, aşk ve evliliğe giden bir durum. Bir tarafta da böyle askıda kalmış bir durum var sanki.
Ya tabii her ikizler burcu mutlu, evli falan değil ya da her ikizler burcu ilişkisi var değil. Yani herkesin farklı hayatı var. Yani standart bir şey yok. Bu genel bir fal bir de. Böyle düşünün. Hani uzun süre ilişkisi olanlar ve hani bir türlü bir yoluna koyun, yani atıyorum birkaç senedir böyle ilişkiniz var. Ne tamam ne devam olmayan bir ilişkiniz varsa bitirebilirsiniz. Siz ya da karşı taraf, kim bunu uzatıyorsa. Ama birbirini çok seven bir çiftseniz evliliğe doğru gideceksiniz. Bir türlü kopamayacaksınız. Bunu anlayacaksınız. Hayatınızda kimse yoksa da gerçekten yorulduğunuz durumda, yani mesela bir önceki ilişkiniz yormuştur. Seveceğiniz, gerçekten sizin gibi olan biriyle tanışıp evlilik kararı alabilirsiniz. Yani her şekilde güzel yani aslında, yani kötü giden bir şey de bitebilir. O da sizin açınızdan güzel olabilir. Bilmiyorum, hani siz de bunu yapabilirsiniz bir ikizler olarak. 25 rakamı çıkmış. 25'li bir zamanda mı? 25'li bir telefon numarası olabilir. İşte bir ayın mesela bu ayın 25'i olabilir. Bir haber var ve bu haberden bir aydınlanma yaşayacaksınız. Yani burada şey var. İşte aa, ben onun öyle olduğunu bilmiyordum. Ben bunun böyle, hani bu işin böyle olduğunu bilmiyordum. Yani düşündüğünüzün tam tersi, bildiğinizin tam tersi durumları öğreneceksiniz. 25 rakamı çıkmış. Burada aslında hani biraz hoş bir durum olmasa da sizin aydınlanmanıza sebep olacak. Bu da sizin yararınız olacak. <clears throat> Hayatınızda çok fazla böyle zikzaklar var. Yani bu illaki özel hayatınız değil. Hani iş hayatınızda da bir türlü bir istediğiniz bir işin bulamıyorsunuz ya da işte ne bileyim atıyorum yaptığınız bir meslek var. Sıkılmışsınız bundan, yani durmak istemiyorsunuz. Bu iş yerinizde durmak istemiyorsunuz. Farklı bir şey yapmak istiyorsunuz. Biraz da böyle kendi işinizin patronu olmak istiyorsunuz. Sanki böyle ya ben işte çalışıyorum kim için, niçin? Yani buraya iş yerine kazandırıyorum. Aldığım şey de iyi değil. Hani karşılığını da yani daha fazla çalışarak daha az ücret alıyor olabilirsiniz. Böyle arkadaşlar olabilir. Sanki böyle o ikilem içerisindesiniz. Böyle bir durumunuz varsa ilk önce bir iş bulup Eğer sıkışık durumdaysanız, rahatsanız zaten yapabilirsiniz. Bir iş bulup sonra buradan ayrılın derim size. Çünkü sonrasında eğer hani maddi anlamda sıkışıklık yaşama ihtimaliniz var. Böyle olan arkadaşlar için söylüyorum. Herkes için aynı şey geçerli değildir. M harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Bazı konularda sanki böyle her şey böyle çorap söküğü gibi ilerleyecek hayatınızda. Çünkü nasıl söyleyeyim, tıkanık olan konular, atıyorum evle ilgili sorun vardı, hallolacak, arkasında başka sorun vardı, o hallolacak, iş sorunuzu, yani arka arkaya bir işiniz olacak ya, arkasından diğerleri de böyle domino taşı gibi ilerleyecek gibi duruyor. Ailenizde sizden yaşça büyük olan birinin sağlık sorunu olabilir. Bu kişi fazla bir şey tüketiyor olabilir, zararlı bir şey. İşte sigara olabilir, işte alkol olabilir. Bunları tüketen biri büyük bir ihtimalle, fazla tüketen biri, bunun bir sağlık sorunu olacak. Belki kendine gelir bırakır mı acaba böyle biri varsa? Sanki böyle bir durum var. Bir de bu dönem şeye dikkat edin. Ev içinde böyle elinizi yakabilirsiniz. İşte bir şey ateşle ilgili hani böyle ne bileyim sıcak su dökülmesi falan böyle kötü örnekler ama sanki böyle ev kazası ama sanki böyle sıcakla ilgili, ateşle ilgili, yani elinizi de yakabilirsiniz ya da başka bir şey. Allah korusun ama böyle bunlara karşı dikkatli olun. Sanki böyle bir durum yaşanılabilir. Bir taraftan da 75 rakamı var. Bu da bir telefon numarası olabilir. Bazı konularda çok şeysiniz yani böyle nasıl söyleyeyim takıntılısınız. Yani ne bileyim bu birazcık şeye giriyor. Hani hı, hırs değil de hırs mıdır o? Hani şeysiniz biraz da böyle işte şunu diye olabilirsiniz partnerinize, hayatınızdaki kişiye ya da evli olanlar eşine. İşte onun buyu var, bizde de bizim niye yok? Hani böyle şeyler <laughs> vardır ya. Genelde kadın söyler bunu. Herhalde ikizler <laughs> kadınlar için söylüyorum bunu. Yani işte o biliyor musun o işte bilmem ne şu var ya işte arabayı yenilemiş, o bunu almış falan böyle bir yani birazcık fesatlık, kıskançlık da denir buna açıkçası. Hani kusura bakmayın, her insan içinde olabilir böyle şeyler. Sanki bu dönem hiç değilseniz de sanki bu dönem size bir hırs, bir kıyaslama. Hani hayatınızdaki kişiyi de böyle zorluyorsunuz. Yani ne bileyim Evleneceksinizdir. İşte yok ben arkadaşım şunu şunun böyle bir gelinliği düğünü vardı. Ben de bundan istiyorum, şundan istiyorum. Böyle yani abartı şey böyle birazcık şey var size bu dönemde böyle bir fazla talepkarsınız gibi geliyor. Ya evliyseniz belki eşinizden bunu talep ediyorsunuz, baskı yapıyorsunuz böyle. Böyle bir durum var yani. Kıyaslıyorsunuz. Hani diyorum ya kadınlar genelde ama komşunun oyu var bizde niye yok falan böyle. O modda olabilirsiniz. Herkesin böyle seviye seviye söyleme şekli ya da istekleri farklıdır. Ben ikizlerde bu dönem böyle bir şey görüyorum. Sanki böyle bir birinin başının etini yiyorsunuz. Yani böyle bir iğneliyorsunuz. Tatlı da olabilir bu. Ama burada şey var böyle kıyaslama, birazcık bir kıskançlık da var bence. Ha, bir ikizler erkeği de şunu diyebilir. Bakın şey dedim ama mesela bir kadın evet onu istiyorum, bunu onun onda var bende yok diyebilir. Kadınlar söyler bunu. Hani kızmasınlar da kızmayın yani. Var öyle kadınlar. Hayır diyemeyiz herhalde, kusura bakmayın. Hemcinslerimi tutacak halim yok. Görünen köy kılavuz istemez. Var öyle tipler maalesef. Şimdi şöyle bir şey. Erkek olarak da şunu diye olabilir. İşte bilmem nenin karısı ya da işte o da tanıyordur, eşiniz de tanıyordur, erkek de tanıyordur. İşte bilmem ne, o kendine bakıyor. Sen kilo aldın bak o ne güzel kilosu şey değil. Hadi kendine bakıyor. O bak ne güzel giyiniyor. Erkeklerde de böyle bir özellik vardır. Yani <laughs> doğruya doğru. Yani bunu eleştirebilir. Erkek de bunu sunabilir. Erkeğin de şeyi o olabilir. Bu da sizi kızdırabilir. Yani bir taraf bir tarafın sinir ucuyla oynuyor. Aslında ikisi de kötü. Yani zaten kıyaslama yapmak. O herhalde çocukluktan gelen bir şey. İşte sen işte az not aldın çocuklara denir ya aileler, anneler, babalar. Az not aldın bak bilmem nenin oğlu var ya o senden daha şunu. Hep kıyasla, hep kıyaslama. Ne kadar kötü bir şey. Yani çocukluktan gelen bir şey herhalde ya da işte ne bileyim o aslında o kıyaslamada da biraz bence bir annenin çocuğuna hani bunu şevklendirmesi değil, bence orada da kıskançlık var. Ya da babanın söylemesinde. Sanki bu dönem bu durumdasınız. Uzattım galiba ama böyle bir durumunuz var. Yani böyle bir hoş olmayan bir durum. Çünkü bir de hani bir şey talep edilir ama yanınızdaki insanda onu karşılayabilecek güç varsa talep edebilirsiniz, ihtiyacınız varsa, ama birilerine özenerek değil yani, değil mi? Hani mesela bir kadın olarak talep et de adam yani gücü o kadarsa adam ne yapsın, ne yapabilir, şey mi yapsın, soygun mu yapsın, ne yapsın? Yani erkek için de şey diyelim ya, sen kendine bak. <laughs> Ya adam, yani adamlarda da şu var, doğruya doğru kadına kilo aldın, kendine bakmıyorsun falan diyor da kendileri de bazı erkeklerde de göbek oluyor maalesef. Onu da görmüyorlar nedense. Yani, aslında şekilcilik kötü bir şey ya. Yani sevgi, aşkta şekilcilik olur mu? Hani tamam, sağlık için olur. Ya da ne bileyim bir adamı, bir şeyi sırf parası için mi seversiniz? Yani var öyleleri tabii. Sizde de uzattım. Sizde de böyle bir durum var. İkizler olduğu için herhalde. Merkür konuşma. Sizde de böyle bir durum var. Sanki böyle talep etme, böyle kıyaslama. Ha, çocuğunuz bile olabilir ama sanki çift gibi geldi. Burada bir kadın erkek ilişkisi gibi geldi. Ha, belki çocuğunuz için bile, çocuğunuzu bile inceden inceye diyorum ya, demin dediğim gibi. Ya, ne kadar gereksiz şeyler bunlar. İşte huy bazılarında. R'li birinden haber alıyorsunuz. R ve A harfi var. Güzel, haneye gelecek olan güzel bir göz aydını var. Bakın burada R, A bariz çıktı. Bu da sanki haneden birilerinin isminde harf olabilir. A, işte eşiniz, ailenizden birinin R harfi, A harfi ve güzel bir haneye gelecek olan haber var. Bir de sanki böyle sırtında yüküyle bu şey anlamına geliyor. Ya birisi uzun yoldan hanenize geliyor veya sizden biri de gidecek olabilir ama sanki geliyormuş gibi birisi hanenize doğru geliyor. Bir de evle ilgili bir şeyler yaşayacaksınız. Yani taşınma, ev içinde bir sorun, kiracıysanız belki ev sahibi kiracı sorunları yaşayabilirsiniz. Veya işte kiracısınızdır, halledebilmişsinizdir o konuyu, taşınıp kendi evinizde oturabilirsiniz. Yani bir ev sahibi olabilirsiniz. İnşallah odur. Böyle ev gündeminiz var. Gündeminizde ev var. Bu dönem böyle her şeyi fazla büyütmeyin. Size uyarım bu. Her şeyi, ya tamam güzel olanı büyütün, <laughs> sevgiyi büyütün. Yani güzel olan şeyi Büyütelim ama bunun yanında bir de dediğim gibi her şeyi büyütme durumunuz olabilir. Bu işte diyorum yani böyle kıyaslamak, talep etmek ya da işte ne bileyim bu arada sanki böyle sözler anlamında da büyütmeyin. Yani şöyle büyütmeyin. Bir şey duyarsınız, gidip yetiştirmeyin hemen. Söylediğiniz kişi bir şeyler katarak onu çoğaltabilir ya da sizin söylediğinizi söyler, olay büyür. Bu da bir büyümektir. Sanki böyle bu dönemde dilinize dikkat edin, konuşmalarınıza dikkat edin. Yani ağızdan çıkan talep etmek, kıyaslamak, dedikodu yapmak, bir duyduğunuz şeyi hemen başkasına iletmek. İkizlerin öyle bir özelliği vardır. Genel bir özellik. Bilgi paylaşımı yapıyorum der. Sever paylaşmayı. Buna bir anlamda kızmayın da hani yetiştirmek hemen bak bu oldu hemen söylemek yani bir süzgeçten geçirmiyor. Çünkü ona kalırsa ben paylaşıyorum, bilgi paylaşıyorum falan diyor. Ama şöyle düşünün. Sizin de bilgilerinizi birileri paylaşsa ne olur? Sizinle ilgili bir konuyu birileri başka birine söylese bilgi paylaşımı diyecek misiniz, demeyeceksiniz. Yani birazcık böyle bu dönem böyle 10 kez düşünün, bir kere konuşun. Yani hemen böyle yetiştirmeyin. Ya sözlerinize bu dönem başlığınız şu olabilir. Bu dönem böyle gereksiz konuşmalar yapmayın, gereksiz taleplerde bulunmayın ve duyduğunuz şeyleri başkalarına iletmeyin. Bilgi paylaşımı yapmayın. <laughs> Sevgili ikizler, durabilir misiniz bilmiyorum. Biraz zor galiba. Genel ama bu özellik, her ikizler aynı değildir mutlaka. Böyle düşünün. Böyle bilgi paylaşımı yapmayan ikizlere sevgiler olsun. Ben öylelerini <laughs> seviyorum galiba. Görüşmek üzere. Hoşça kalın tekrar. Bay bay.